Herkese merhaba. Bugün belki de hiç duymadığınız bir tattan bahsedeceğim. Beşinci tat umami tadı. Umami tadı aslında son yıllarda çok çıkan ama endüstrinin, gıda endüstrisinin uzun zamandır kullandığı bir tat diyebiliriz. Acı, tatlı, ekşi ve tuzlunun yanı sıra beşinci tat umaminin özellikle dilimizdeki L-glutamat reseptörlerinin keşfinden sonra çıktığı açlık ve tokluk sinyallerini de beyin bağırsak ekseninde değiştirdiğini saptattıktan sonra özellikle halk arasında da Çin tuzu, MSG olarak bilinen katkı madde olarak kullanılan bir tat. Umami birçok gıdada bulunan bir amino asit aslında. Biz bunu nereden karşılayabiliyoruz? Domatesten karşılayabiliyoruz, sotelenmiş bir etten karşılayabiliyoruz, patatesten karşılayabiliyoruz, havuçtan karşılayabiliyoruz, süt ürünlerinden karşılayabiliyoruz, bazı balıklardan karşılayabiliyoruz. O ağzımızda besinin bıraktığı lezzet aslında umami ve bizim dilimizdeki reseptörler de o besin yendikten sonra beyin ve bağırsak ekseninde tokluk hormonu, yani tokluk duygusunu salgılamak için kullanılıyor. Ama aynı zamanda bu doygunluk hissinin yanında da bu konuda da bir iştah metabolizmasını da devreye sokmuş oluyor. Yani umamiyi nasıl tüketirsek, yani nasıl kullanırsak bizim için o kadar avantajlı olur. Yani hem iştah arttıran hem de tokluk hissini veren bir tat olarak da değerlendirebiliriz. Bunun için de özellikle konservelerde, bulyonlarda, hazır çorbalarda, cipslerde yaklaşık hepsinde umami tadıyla karşılaşıyoruz. Ama biz bu umamiyi doğal yöntemlerle neden almayalım ki? Eğer doğal yöntemlerle alırsak umaminin son bir araştırmada batılı obez kadınlarda tokluk hissi hiç olmadığı için umami tadının da olmadığı keşfedilmiş. Bunu biz tersine döndürüp de aslında tokluk hissini doğal olarak aldığımızda kilo kontrolünü de çok kolay bir şekilde umami sayesinde yapabiliriz.